Otonet'ten merhaba. iki bin yirmi dört Aralık ayı indirimlerine Opel'de katıldı. Opel bazı modellerinde böyle indirimlere gitti. Kampanyalar, kredi kampanyaları da uyguladı. Özellikle elektrikli Corsa için iki yüz elli bin lira on iki ay yüzde sıfır faizli kredi imkanı sunarken elli bin lira, elli bin T L'de nakit indirimi söz konusu. Yine, yine online rezervasyona özel fiyatlar böyle aşağıya çekilmiş. bir milyon üç yüz doksan beş bin dokuz yüz T L yerine bir milyon iki yüz yetmiş bin dokuz yüz T L'lik bir rakam açıklanmış. Ayrıca bu elektrikli versiyonda on bin T L'lik bir şarj hediyesi de mevcut arkadaşlar. Ee, yine Opel Mokka benzinli de yüz elli bin lira yüzde sıfır faiz on iki ay imkanı sunarken iki yüz elli bin liraya da on iki ay yüzde bir nokta doksan dokuzluk bir kredi imkanı da sunuyor. Bir de nakit alımlarda kırk bin T L'lik bir indirim de size sunuyor arkadaşlar. Benzinli bir nokta iki yüz otuz beygirlik A T sekiz otomatik şanzımanla birlikteki versiyon ki Edition donanım paketine sahip. Bunun fiyatı bir milyon, bir milyon beş yüz seksen sekiz bin dokuz yüz T L'den bir milyon dört yüz kırk dokuz bin dokuz yüz T L'ye çekilmiş. Mokka'nın elektriklisinde ise arkadaşlar burada yine iki yüz elli bin on iki ay yüzde sıfır faiz imkanı sunarken nakitte ise elli bin T L'lik bir indirim, bir indirim söz konusu burada. Yine on bin T L'lik şarj hediyesi de mevcut. yüz kilowattlık seçenek C S donanımla birlikte bir milyon altı yüz otuz bin dokuz yüz T L'den bir milyon üç yüz doksan beş bin dokuz yüz T L'ye. Kompakt S U V modeli veyahut da C S U V modeli ise Grandland, Grandland S U V bir nokta iki yüz otuz beygir yine A T sekiz şanzımanla birlikte benzinli versiyon geliyor. Bunun fiyatı bir milyon dokuz yüz yedi bin dokuz yüz T L yerine bir milyon yedi yüz kırk dokuz bin dokuz yüz T L'ye seçilmiş. Tabi dizel otomatik de var. Dizel otomatik bir nokta beş yüz otuz beygir yine A T sekiz otomatik şanzımanla birlikte bir milyon dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz T L'den bir milyon sekiz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz T L'ye çekilmiş arkadaşlar. Tabi ticari tarafta combo var. Burada yine dizel bir nokta beş yüz iki beygir ve manuel şanzımanla birlikte geliyor. Edition paket dokuz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz T L yerine sekiz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz T L'ye çekilmiş. Burada yine iki yüz bin lira on iki ay yüzde sıfır faiz imkanı da var. Tüzel, ayrıca tüzel müşterilerine beş yüz elli bin lira on iki ay yüzde iki, yüzde iki virgül doksan dokuzluk bir kredi imkanı da sunuyor. Opel'deki dikkatimi çeken indirimler ve modeller bunlar arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.